Bu tarz videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Vino Rouge.
3 numara, güçlü bir performans sergileyen bu at, son yarışlarında oldukça tutarlı dereceler elde etti. Özellikle pist koşullarında gösterdiği yetenek dikkat çekiyor.
Collaboration.
2 numara, son dönemdeki yarışlarında istikrarlı bir başarı grafiği çizen bu at, özellikle son yarışında elde ettiği birincilik ile dikkat çekiyor.
Miss Motley.
6 numara, son yarışında birincilik elde etmesi, form durumunun yükseldiğini gösteriyor. Uygun handikapla bu yarışı sürpriz bir şekilde kazanabilir.
Unreasonable.
4 numara, yarışlardaki tutarlılığı ve özellikle son 3 yarışındaki dereceleri ile dikkat çeken bu at, bu yarışta da iddialı olabilir. Shezan Arctic Queen, 4 numara, son yarışlarında güçlü bir performans sergilemiş olan bu at, özellikle hızlı başlangıçlarıyla dikkat çekiyor. İyi bir jokey ile doğru taktikler uygulandığında, podyumda yer alması olası.
Collect Dad.
6 numara, formda bir durumu var ve son yarışlarında yüksek sıralamalar elde etti. Hızlı gidişatını devam ettirirse, yarışın sürpriz ismi olabilir.
Shessa Little Edgy.
2 numara, deneyimli bir at olması onu rakipleri arasında öne çıkarıyor. Daha önceki yarışlarında elde ettiği sonuçlarla birlikte, yarışta iyi bir performans göstermesi bekleniyor.
Talkin' in cursive.
7 numara, genç yaşına rağmen son yarışlardaki performansı cesaret verici. İyi bir stratejiyle, beklenmedik bir sonuç elde edebilir.
Sand Devil.
2 numara, son yarışlarında sürekli ilk sıralarda yer alarak form durumunu kanıtladı. Uzun mesafelerdeki başarıları dikkat çekici.
Tip Top Thomas.
4 numara, önceki yarışlarında tutarlılık gösterdi. Özellikle ilk yarışında elde ettiği birincilik onu favori yapıyor.
Turn and Count.
3 numara, son zamanlardaki dereceleri ve antrenörünün güveni sayesinde beklenilen performansı gösterebilir.
Bella Voce.
2 numara, son yarışlarında gösterdiği performansla dikkat çekiyor ve elde ettiği dereceler, onun kazanma potansiyelini artırıyor.
Open Soul Autism.
8 numara, öne çıkan yarış sonuçları ve iki kez üst üste aldığı dereceler, onun bu yarışı kazanma şansını yükseltiyor. Dat Darzrıt, 1 numara, dengeli performansı ve önceki yarışlardaki dereceleri, onu bu yarışı kazanma açısından favori haline getiriyor.
Moonlit Weekend.
4 numara, son 5 yarışında aldığı sonuçlar, onun asfaltta ve kum pistteki uyumunu sağladığını gösteriyor.
Magni.
4 numara, son yarışlarında elde ettiği ikincilik, bu atın güçlü bir performansa sahip olduğunu gösteriyor. Handikap puanı ile birlikte mesafeyi de dikkate alındığında, bu yarışta dikkat çekici bir fırsat sunuyor.
Make Your Moment.
2 numara, sonuçlarının karışık olması, bu atın hızla toparlanabileceği ve sürpriz yapabileceği anlamına geliyor. Jokey'inin tecrübesi de avantaj olacaktır.
Big Ego.
11 numara, geçmişteki iyi performansları ile dikkat çekiyor. Bu atın kilogramı ile girdip, bu yarışta güçlü bir rakip olmasını sağlayacak bir kombinasyon sunuyor. Daytona Monson, 3 numara, son yarışlarda elde ettiği dereceler, bu atın mücadele azmi yüksek olduğunu gösteriyor. Deneyimli jokey ile birlikte yarışa katılmacı olarak güçlü kalmasını sağlayabilir.
Classic Martini.
6 numara, önceki yarışlarında edindiği tecrübeler, doğru taktiklerle bu yarışta başarı şansını artırabilir. Bunların yanı sıra, handikap durumu ile de avantaj sağlayabilir. Gorzo, 1 numara, önceki yarışlarındaki dereceleri, özellikle son yarışında gösterdiği performans, bu atın potansiyelini ortaya koyuyor. Yarış temposuna yanıt verme yeteneği yüksek.
Accelerated News.
3 numara, daha önceki yarışlarında iyi sonuçlar elde etmiş olması, bu yarışı kazanma ihtimalini artırıyor. Son sıralamaları umut verici.
Forever to Go.
10 numara, ilk iki yarışı oldukça iyi geçti. Aynı performansı gösterirse, podyumda yer alabilir.
Mega Changer.
1 numara, son dereceleri biraz düşük olsa da, jokeyinin tecrübesi onun için artı bir avantaj sağlayabilir.
Graceful Warrior.
12 numara, güçlü bir performans sergilediği önceki yarışlar, onun bu yarışta da şansını artırıyor.
Stormy Disco.
8 numara, geçmişteki dereceleri onu yarıştaki güçlü adaylardan biri haline getiriyor. Az sayıda yarışta iyi sonuçlar alması önem taşıyor.
Wild Mischief.
9 numara, son yarışlarında istikrar sağlarken, bu yarışta sürpriz yapma potansiyeline sahip olabilir.
Flat Out Flying.
4 numara, pist üzerindeki son performansı dikkat çekici. Özellikle son yarışlarda sürekli üst sıralarda yer alarak formunu artırdı ve kazanma potansiyeli yüksek.
Power Seeker.
1 numara, son yarışlardaki istikrarlı sonuçları ve yüksek handikap değeri, onu bu yarışta iddialı hale getiriyor. İyi bir start alması durumunda öne çıkabilir.
JJS Joker.
3 numara, son yarışlarda gösterdiği performans ile formunu koruyor. Özellikle son iki yarışı dikkate alındığında, kazanma için yeterli potansiyele sahip.
Prove Worthy.
8 numara, pist ve mesafeye uyumu ile dikkat çekiyor. Yapmış olduğu son yarış sonuçları, bu yarışta da iyi bir yere gelebileceğini gösteriyor.
Kick a Buck.
6 numara, bu at, önceki yarışlarda üst sıralarda yer aldı ve performansı ile dikkat çekiyor. Yarış mesafesi ve pist ile uyumu oldukça iyi görünüyor.
Outta Waterbury.
4 numara, son yarışlarda aldığı dereceler oldukça tatmin edici. Jokey de formda, dolayısıyla iyi bir sonuç alabilir.
Royal Brown.
3 numara, yarışın favorilerinden biri olduğunu söyleyebilirim. İlk üçe girmesi muhtemel. Mazze, 1 numara, önceki yarışlardaki performansı, bu yarışı kazanabileceği anlamına geliyor. Dikkat edilmesi gereken bir diğer isim.
Rohan.
2 numara, son yarışlarda yüksek sıralamalara ulaşmış olması, burada da iyi bir performans gösterebileceği anlamına geliyor.
Flat On.
15 numara, kazanma potansiyeli yüksek bir at. Özellikle son performansları ile dikkat çekti.
Patronage.
11 numara, son yarışlarda gösterdiği performansla dikkat çeken bir isim. Yüksek handikapı ile birlikte yarış öncesi koşularındaki süreleri de gayet tatminkar. Üst sıralarda yer almayı hedefliyor. Dakota Country, 13 numara, son iki yarışında topladığı dereceler, onu göz ardı edilmemesi gereken bir aday haline getiriyor. Yüksek kilo avantajıyla sahada iddialı olabilir.
Oath of Omerta.
12 numara, önceki koşulardaki tutarlılığı sürpriz yapma potansiyelini artırıyor. İyi bir jokey ile birlikte performansını yükseltebilir. Ragazzo de Oro, 5 numara, sonuçlarında sık sık ilk 5'te yer alması ona avantaj sağlamış. Güçlü jokeyi ile bu yarışta da kendini gösterecektir.
Arch S Assault.
6 numara, son koşu performansı beklentilerin altında kalmış olsa da, tekrar formuna dönmesi durumunda üst sıralarda yer alabilir.
Iron Max.
2 numara, son yarışlarındaki istikrarlı sıralamaları ile dikkat çekiyor. Bu formuyla yarışta etkili olacağı düşünülüyor.